Merhabalar. Orada da sizlerle adada yaşam nasıl, fiyatlar nasıl onları göstermek istiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an adaya giriş yaptık. Sakız Adası burası. Chios ismi, şehrin ismi o büyük ihtimal. Burada böyle arkadaşlar rentekarcılar var gördüğünüz gibi. Fiyatlar da bakalım geçitte yol verecekler mi? Arkadaşlar böyle bir yere oturduk. Böyle omletli, peynirli, salamlı tost ve limonata ikisini. Arkadaşlar böyle bir yere oturduk. Sahil kenarında. Gel, arabayı buraya park ettik. Şimdi karşıya limana gidiyoruz. Oradan Sakız Adası'na geçeceğiz. Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Şu an Çeşme'deyim. Sakız Adası'na gitmeye karar verdik arkadaşımla. Bir gidip bakacağız. Oralar nasıl? Fiyatlar gerçekten abartıldığı kadar ucuz mu Çeşme'ye kıyasla? Onları gözlemlemek istedik. Hem de bir adayı görelim dedik. Adaya şu karşıdan Ulusoy limanından gidiliyor. Saat 9.30'da hareket edecekmiş vapur. Orada gördüğünüz gibi pasaport sırası var. Buradan geçeceğiz. Burada arkadaşlar kontrollerden geçtik. Hemen girişte bilet aldık. Şurada biletler 45 Euro gidiş dönüş. Herkese selamlar. Sakız yani Chios adasına gitmek için yola çıktık. Bugün günlerden cumartesi. Pasaport kontrollerinden geçtik. 45 Euro'ya bilet aldık gidiş dönüş. Şimdi 9.30'da bineceğiz. Dönüşte saat 5'te. Eski firmamdan arkadaşım Fatih'le birlikte gidiyoruz.
Selam.
Orada da sizlerle adada yaşam nasıl, fiyatlar nasıl onları göstermek istiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Sakız Adası'na ulaştık. Yaklaşık bir saat sürdü yolculuk. Bu feribotla geldik. Böyle 3-5 tane araba vardı. Adaya yanaştık.
Evet arkadaşlar, şu an adaya giriş yaptık. Sakız Adası burası. Chios ismi, şehrin ismi o büyük ihtimal. Bu şekilde şimdi buraya daha önce gelmiş arkadaşım Fatih bana rehberlik ediyor. Daha önce geldiği için ben de şanslıyım bu konuda. Şimdi birlikte adayı gezeceğiz. Şu an ilk olarak bir kahve içeriz bir restoranda. Sonrasında şehri gezip yine bir restoranda akşam yemeğiyle günü kapatırız. Burada böyle arkadaşlar rentekarcılar var gördüğünüz gibi. Fiyatlar da araştırmıştım. 50 euro civarı günlük. Onun haricinde zaten bilete 45 euro vermiştik. Kapı vizesi ya da normal vize oturum kartıyla giriliyor. Bakalım geçitte yol verecekler mi? Yunanistan'da vermiyorlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar kahve içmeye gidiyoruz. Arkadaşım daha önce buraya geldiği için rehberlik yapıyor. Onun bildiği bir kafe var. Oraya doğru gidiyoruz. Yani yapı olarak Çeşme'den farklı. Böyle daha tarihi yapılar var. Korunmuş. Tabii alfabesi falan da farklı olduğu için biraz ilgi çekici oluyor. Yani farkı ortaya koyuyor. Burası çarşısı arkadaşlar. Sakız Adası'nın. Burada böyle kafeler var. Buradan mı yesek ya? Her yerde kafeler var ya. Ara sokaklarda böyle cıvıl cıvıl. Arkadaşlar böyle bir yere oturduk. Böyle omletli, peynirli, salamlı tost ve limonata. İkisine 5,70 ödedim. Yaklaşık 6 euro. Böyle çarşıda bir yer. Arkadaşlar selamlar. Şimdi az önce brunch'ımızı yaptık. Limonatayla tost yedik. Şimdi ara sokaklara girdik. Böyle çok antika ekranlar satan bir mağaza var. <laughs> Şimdi şurada bir kilise var. Oraya bakacağız. Böyle sokakların dekoru güzel. Yani çünkü dün Çeşme'deydik. Çeşme'nin merkezi daha bakımsızdı binalar. Ha, burada da var bakımsız ama genelde böyle tarihi korumaya çalışmışlar biraz. Mesela şu bakımsız kalmış.
Evet arkadaşlar, şu an çarşıdan merkezde bulunan kaleye geldik. Gelin kaleye bakalım nasılmış. Bayağı taştan yapılmış yapı.
Biraz bakımsız gibi.
Evet, biraz bakımsız kalmış. Şimdilik etrafta çer çöp de yok. Bakalım içi nasıl. Vay, içinde evler var ya.
Evet.
Buna benzer Foça'da da vardı, eski Foça'da. Onun da içinde böyle yapı görmüştüm.
Aynen abi. Tam böyle içinde değil, çıkar çıkmaz böyle bir yer vardı. Bunda da yapmışlar aynısını abi.
Evet. Demek ki eskiden kalenin içinde yaşıyorlarmış böyle.
Sağda Çaybaşı dediğim yer burası bro.
Ha, güzelmiş burası. Eski binalar var. Burası da kalenin meydanı diyelim. Böyle rakı, balık, uzo.
Kalenin Kızlar Ağası <laughs> çarşısı.
<laughs> Çay var mıdır acaba? <laughs>
Soralım mı? Çay yok, uza var.
Arkadaşlar, adada gezerken dikkatimizi çeken bir şey de çoğu dükkanın kiralık veya satılık olması. Sanırım ya işletemiyorlar ya da kiralar çok pahalı. Şimdi arkadaşlar böyle bir yere geldik. Hediyelik eşya satan. Buradan magnet almayı düşünüyoruz. Bakalım güzel modeller var mı? Değirmenlerin portresi var burada. Burada şöyle modeller var. Şu güzelmiş. 1,5 euro fiyatı. Bu karşıda da var tabii ki. Arkadaşlar gelin size market fiyatlarını göstereyim biraz. Ton balıkları 1,5-2 euro civarı. Yağlar burada arkadaşlar. 6 euroymuş. Bu 3 euroymuş. Sütler 1,65. Kahveler 5 euro.
Yine filtre kahveler 5-6 euro civarında. Sakız Adası gezim hemen hemen bitmek üzere. İşte öğleye doğru buraya geldik. Sabah kahvaltı yaptık. Limonata ve tosta 5.70 ödedim. Sonrasında kahve içtik. Kahve 3,5 euroydu. Şimdi ise yine sahilde bir yere oturacağız. Uzo karides yapan bir restoranta oturmayı düşünüyoruz. Yanında meze türü. Onunla kapanışı yapacağız. Yani ada Çeşme'den çok mu farklı değil. Biraz tarih korunmuş. Tarihi binalar var. Çarşısı da Çeşme Çarşı'ya benziyor hemen hemen. Kafeler ama sadece kafeler yoğunlukta. Bence günübirlik gelirseniz yeterli olacaktır. Çünkü ada o kadar büyük bir ada değil. Fakat eğer 2-3 günlüğüne tatile gelmeyi düşünüyorsanız burada kesinlikle araç kiralamanızı öneririm. Çünkü adanın diğer gidilecek plajları, işte beachleri ya da diğer küçük köyleri 15-20 kilometre uzaklıkta ve daha uygun güzel oteller de var o bölgelerde. Şehir merkezi bir tık pahalı ve yaz mevsimi sezon olduğu için bir de dolu oluyor. Ben bakmıştım, bulamamıştım merkezde boş otel. Arkadaşlar böyle bir mekana oturduk sahil kenarında. Şu ileride de feribot iskelesi var zaten. O da yakın. Saat 5'te hareket edecek feribotumuz. Şu an saat 3.30. Burada 1-1,5 saat takılacağız. Uzo içmeyi düşünüyorum. Birkaç da meze söylerim. Sizlere de fiyatları gösteririm. Burada İngilizce menü de var sanırım. Thank you. Seafood. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Deniz ürünleri 9,5 Euro'dan başlıyor. 15-16 Euro'ya kadar var. Arkadaşlar böyle bir yere oturduk. Sahil kenarında. Gerçekten çok klas bir meyhane. Ben uzo söyledim. Mezelerden patlıcan söyledik. Yunan salatası ve sardalya söyledik. Bu şekilde yemeğe devam ediyoruz. Fiyat konusunda da hesap geldiğinde sizi bilgilendireceğim. Şu an yemek yediğimiz yerde garsonluk yapan arkadaş var. Onun da YouTube kanalı var. Linkini bırakırım. Bazı sorularım var. Have you ever been to İzmir or Çeşme?
I have been in airport, and I like this place very much, and I want to go again.
Okay.
So <laughs> anytime I can go.
Okay.
Do you speak some Turkish?
I'm trying to speak some words. Actually, I don't know the language, but I'm trying my best.
Okay. Okay, many Turkish people visit this island, Chios. Do you have many customers or?
Yes. Yes, we have several Turkish people, and they like Chios and Greece that I see very much.
Because culture is very close, right?
Yes, it's very close, and we are glad to have Turkish people there because all the time it's very kind and they like the food. And also I like to work with them.
There is no fine.
Say hello please <laughs> for my YouTube channel. <laughs> Arkadaşlar adayı gezdik, Sakız Adası'nı. Şu an videoyu kapatma zamanı geldi. Burada hissettiklerim, Yunanların kesinlikle Türklere karşı bir önyargısı yok. Zaten biz onlar için potansiyel bir müşteriyiz burada. Onun haricinde arkadaşlar fiyatlara gelirsek az önce gördüğünüz yiyeceklerin hepsine 37 euro ödedik. 3 euro da bahşiş bıraktım. Bahşiş burada gerçekten istenilen bir şey. Bekliyorlar yani. Az önce oturduğumuz restoran çok güzeldi, kaliteliydi, nezih. Buradaki diğer sahil kıyısında bulunan restoranlar da o şekilde. Artık eğer bir daha gidersem başka bir Yunan adasına gitmeyi kesinlikle düşünürüm. Ziyaret edecek olanlar varsa da onlara tavsiye ederim. Farklı bir ortam, farklı bir ambiyans. Fiyatlar nispeten bir tık ucuz olabilir. Artık onun kararı size kalmış arkadaşlar. Bu arada eğer beni takip etmiyorsanız abone olmayı unutmayın. Gezi videolarım çok izlenmiyor genelde. Çok az izleme alıyor. Ama ben elimden geldiğince gezi videoları da yapmaya çalışıyorum. Burada bir Porsche görüyoruz. Güzel, yakışır. Elimden geldiğince gezi videoları da paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sadece Almanya'da yaşamla ilgili içerikler değil, gezdikçe, farklı ülkeler gördükçe onları da sizlere aktarmayı seviyorum. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda başka konularla görüşeceğiz arkadaşlar. Yine bir gezi planım var sürpriz bir şekilde. Önümüzdeki ay başka bir ülkeye gideceğim 5 günlüğüne. Orada da sizlere içerikler üretmeyi planlıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bir sonraki videoda başka bir konuyla başka bir ülkede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.